Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Temel ihtiyaç destek kredisinde arkadaşlar başvurular, bilmeyen arkadaşlar için söyleyelim. Sona erdi. Başvuru yapmıyor. Üç Kamu Bankası da kabul etmiyor. Bankaların sadece ellerindeki başvuruları değerlendirerek bunları sonuçlandıracağı yönünde şu anki yaptıkları. Benim kendi düşüncem bu başvurular eridikten sonra tekrardan faaliyete geçireceklerdir diye düşünüyorum. Başvuru organlarını, başvuru taleplerini tekrardan alacaklardır. Ama başvuruları hızlandırmak için, yani başvuru değerlendirmelerini hızlandırmak için yapıldığı söyleniyor bunun. Ama bakıyoruz arkadaşlar hala da 60 gündür 2 aydan bir sonuç alamayan, sonuç alanlarda ise birçok red mesajı alan. Yani arkadaşlardan sonuç alanlarda ise genellikle red mesajı alanlar. Yani bazıları olaya toz pembe bakıyor ama bu olayın toz pembe bakılacak bir tarafı yok arkadaşlar. Gelen mesajlar bakıldığında çoğunlukla red mesajı. Yani onay mesajı çok çok düşük geliyor arkadaşlar. Yani <coughs> dünkü videomda da belirtmiştim. 77 tane pardon 76 tane red, 11 tane onay almıştık. Yani bu oran ve orantıya baktığımız zaman aşırı derecede red mesajı geldiğini görüyoruz. Yeni kredi kapsamı devreye alındı arkadaşlar. Yeni kredi kapsamını değerlendirmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Tamam, yeni kredi olacak. Yeni kredinin içerikleri bana göre şu anki tabloda çok uygun gelmedi. Arkadaşlar yeni krediyi değerlendirmeden önce şunu göstermek istiyorum sizlere. Biz temel ihtiyaç destek kredisinde şu vatandaşımızın kullanmasını beklerken şu şekilde gelir bilgisi bu şekilde olan vatandaşlarımız kullandırıldı. Şimdi yeni destek kredi paketinde de bu şekilde olma ihtimali var mı? Yeni destek kredi paketimiz nedir? Yani temel ihtiyaç destek kredisinde şartlar belliydi. Şarta uymayan bu şekilde 6000 TL üstünde gelir olanlar vesaire birçok şey şartlara uymayan kısaca arkadaşlarımız kullandı. Ama 2000 TL geliri en önemli şartı gördüğünüz gibi bu arkadaş kullanamadı. Bu kullandı, bu kullanmadı. İnşallah bu yeni destek kredi paketinden faydalanmak isteyen arkadaşlarımız bu tip sorunlarla, bu tip olaylarla karşılaşmaz diye umut ediyorum. Ama yeni destek kredi paketinde arkadaşlar şöyle belirtelim. Benim en çok kafama takılan konu şu. Bunu sicili bozuk, yani sicilinden dolayı sıkıntı yaşayan arkadaşlar kullanacaklar mı? Bana göre kullanamayacaklar arkadaşlar. Yani sicilinden dolayı borcu olan arkadaşlarımız bu krediden faydalanma imkanları çok zor. Neden zor diye soracak olursanız, çünkü varlık şirketine borcu vesaire bir dünya sicil sıkıntısı yaşayan arkadaşlarımıza temel ihtiyaç destek kredisi kullandırılmadı. Kullandırılanlar oldu mu? Oldu. Ama birçoğuna kullandırım yapılmadı. Bundan dolayı çok problem yaşayan arkadaşlarımız mevcut. Yeni kredide ise 3 tane pakete değinildi. Bir tanesi sosyal ihtiyaç paketi, ikincisi tatil seyahat paketi, üçüncüsü ise konut destek paketi. Yani ev alabilmek için paket. Sosyal ihtiyaç paketi arkadaşlar, siz yerli üretim yapan mağazalardan, herhangi bir yerlerden mobilya, elektronik, beyaz eşya, ev tekstili, çeyiz gibi bir şeyler almak istediğiniz takdirde devlet size bununla alakalı kredi sağlıyor bankalar aracılığıyla. Tamam, çok güzel bir şey bu. Tamam. İkincisi tatil seyahat paketi. Bu da aynı şekilde arkadaşlar turizmi canlandırmaya yönelik yapılan bir paket olduğundan belirtiliyor. Tamam, bu da güzel. Turizmdeki esnafımızın canlanması, oradaki insanlarımızın da esnafımızın da son zamanlarda yaşadığı sıkıntılara yönelik bir adım olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki buradan da tatil ihtiyacı duyan vatandaşlarımızın da bundan yararlanabilmesi için hazırlanmış bir paket olduğunu düşünüyorum. Emekli ve çalışan kesimlerinde faydalanacağı. Üçüncüsü ise konut kredisi. Şu üç paketten bana göre en iyisi konut kredi paketi. Neden diye soracak olursak şu şartlarda, şu zamanda bizim asıl istediğimiz şey tatil paketi veya sosyal ihtiyaç paketi, yani mobilya, beyaz eşyadan ziyade en çok beklediğimiz şey nakit para girmesiydi. Yani ailelerimize nakit para girişinin sağlanmasıydı. Bizim beklentimiz bu yöndeydi. Yani şu andaki temel ihtiyaç destek kredisinin en büyük özelliği buydu. Başvurduğu zaman arkadaşımızın kredisi onaylandığı zaman ne yapıyordu? Parayı alıp kendi gerekli ihtiyaçlarını harcayabiliyordu. Ama şimdi buradaki 3 paket normalleşme sürecine yönelik bir paket olduğunu düşünüyorum ben. Yani normalleşme, yani 1 Haziran'dan itibaren normalleşme sürecine geçeceğimiz için bankalarda 3 tane paket açıkladılar. Açıklamadılar daha henüz şu anda. 1 Haziran'dan itibaren bu önümüzdeki haftadan itibaren internet sitelerinde yer alacaktır. Tabii ki internet sitelerinde yer almayan kısımları da olabilir. Yani şubeye gitmek gerekmek de gerekebilir ama büyük ihtimal internet sitelerinde yer alacaktır bu paket arkadaşlar. Bu paketin, yani bu 3 tane paketin, yeni pakette 3 tane ayrılanmış paketin hangisi şu andaki temel ihtiyaç destek kredisine veyahut da ihtiyaç sahiplerinin beklediği, aradığı, yani umut ettiği Paraya, ne bileyim şu anda evine ekmek alamayan vesaire bulunan arkadaşlarımıza yarayacak. Bu 3 paket kime yarayacak arkadaşlar? Onu ele almak gerekiyor. Bu 3 tane paketin bana göre şu anda temel ihtiyaç destek kredisinde 60 günden beri nakit para bekleyen arkadaşımıza yarayacağını düşünmüyorum ben. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar, bu paketin tekrardan temel ihtiyaç destek kredisine başvuru yapmış, onaylanmış, parasını almış vatandaşlarımıza kullandırılacak mı? Herkese mi kullandırılacak? Şimdi adam temel ihtiyaç destek kredisini kullanmış, arkasından gelecek bunlardan ya tatil yapacak, ya televizyon alacak, beyaz eşya, çeyiz vesaire bunlardan faydalanacak mı? Önemli olan bu. Şimdi ben temel ihtiyaç destek kredisine başvuru yaptım, hiçbir şekilde alamadım. Sosyal yardım pandemiye başvuru yaptım, hiçbir şekilde alamadım. Yani zor durumda olan arkadaşların şu üç paketten sosyal ihtiyaç, tatil, seyahat paketi, konut paketi. Üçüne de başvuru yapacaklarını, yani yapanlar olur ama ne denli başvuru. Adam şimdi zaten adam işsizim diyor, sorunlarım var diyor, ev ekmek götüremiyorum diyor. Bunlardan bahsediyor. Bizim kredi paketimiz elektronik eşya, beyaz eşya, bisiklet, motosiklet, ev tekstil, çeyiz ve benzeri. Yani bunun yorumlarında size bırakıyorum arkadaşlar. Özellikle tatil seyahat paketi emekli ve çalışanlara. Bilindiği üzere arkadaşlar çok soru soruluyordu. Emekliler temel ihtiyaç kredisinden ilk etapta 10 günlük sürede yararlandılar. Sonradan devletten sabit maaşı oldukları için devletten sabit maaşı aldıkları için, emekli maaşı aldıkları için bankalar bunu onlara yararlandırmadı. Yani böyle bir kendi kriterlerine bundan faydalandırmadılar arkadaşlar. Emekliler için söyleyeyim, bu konuda çok soru sormuşlar arkadaşlarımız. Sabit maaşı oldukları için faydalandırılmadı. Yani maaşınız 1000 TL'de olsa, 2000 TL'de olsa, ne olursa olsun emekli maaşınız faydalanamadınız arkadaşlar bundan dolayı. Yeni kredi paketleri bu şekilde arkadaşlar. Sosyal ihtiyaç paketi, tatil seyahat paketi, konut paketi. Bu konuyla alakalı kendi fikrim bana göre 3 tane paket. Tabii ki evlenecekler için sosyal ihtiyaç paketi çok güzel bir paket. Tatil seyahat paketi çok iyi bir paket ama şu anda zaten virüsten dolayı insanlar normalleşmeye hemen girme ihtimalleri çok zor yani. Bu tamamen turizmi canlandırmaya yönelik bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani ne kadar şu anda gerekli, o da tartışılır. Konut kredisi paketi, yani konut kredisi paketi arkadaşlar bunların içinde bana göre en iyisi. Yani ev sahibi olmak isteyen arkadaşlarımız için tam bir fırsat bana göre. Bu fırsatı değerlendirebilirler. Ama işte burada sicil durumu vesaire bunlar nasıl dikkate alınacak? Kendi fikrim, sicilinden dolayı sıkıntı yaşayan arkadaşlarımıza burada da inşallah Bana, kendi fikrim ama bir zorluk olacaktır ama inşallah olmaz. Temel ihtiyaç destek kredisindeki gibi böyle bir sıkıntı yaşanmaz diye umut ediyorum arkadaşlar. Temel ihtiyaç destek kredisinde arkadaşlar değerlendirme 3 bankanın da değerlendirme aşaması devam edecek. Başvuru yapan arkadaşlarımız sürekli soruyorlar. Kesinlikle arkadaşlar krediniz başvuru yapan değerlendirmede bekleyen arkadaşlarımızın kredisi iptal falan olmadı. Sonuçlar açıklanacak arkadaşlar. Değerlendirmede bekleyen arkadaşlarımızın sonuçları gelecek. Tabii ki başvurularda alınmadığı için aldığım bilgiler genellikle bu hafta içinde kredinin büyük oranda tamamlanacağı yönünde. İnşallah da öyle olur. Onay ve red mesajları gelmeye devam ediyor. En çok da red mesajı geliyor arkadaşlar. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz şeyleri videonun altında yorumlar bölümünde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunu da tekrardan göstermek istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gelir bilgisi 6000 TL'de olan vatandaşımız kullandı. Buradaki vatandaşımız kullanamadı. Yeni destek paketi inşallah böyle devam etmez. Yeni destek paketinde de kullanamayan arkadaşlarımız ön plana çıkar diye umut ediyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler.